Aa, adam dibine gitti. Allah Allah, geliyor geliyor geliyor.
Yukarı geliyor. Yukarı geliyor. Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Geliyor vallahi, geliyor, bize geliyor.
Gel gel buraya gir.
Gel lan, gel gel buraya gel.
Kapat.
Ay, kapat
Bebeğin var mı?
Gir gir gir.
kapat kapat.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Bebeği de yok.
Gel gel gel, neredesin?
Aa.
Gel lan. Ana ananı sikeyim.
Lan!
Aa ne oldu? Aa beni öldürmemiş. Beni öldürmemiş.
Kaç kaç kaç.
Kaçamıyorum.
Nereden çıktı lan bu karı?
Adam hayır.
Oğlum bunlar o zaman.
Onlar oraya indi direkt.
Tamam o zaman in in sen, ben geliyorum. İn in, atla atla, direkt atla.
Ben
Atla. Ya tamam lan, doğru, tamam.
şu an adamların yanında duruyorum.
Ha biri geldi. Oh.
Seni göremiyorum. Sen üst kattasın da.
Ben çatı katındayım ben.
Baba gibi ya.
O çatı katını bulamıyorum işte, öyle bir sıkıntı var.
Korkuttum.
Oğlum merdiveni buldum mu dayağa geç. Aha. Ulan oğlum tabureymiş.
Balkonu buldum. Ya bu gülüp gülüp duruyor.
Aha. Karı burada. Aha, gıçını bana döndü, bana geliyor. Geç kaç kaç kaç. Kaç.
Bakayım yayınları.
Allah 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 Allah, benim dibimde, kaç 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 kaç.
Aa.
Allah, nereden kaçırıyor?
Benim yayını dost.
Kaç kaç. Oğlum geliyor geliyor. Gitme oraya.
Ha, geliyor arkanda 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 arkanda. <laughs> Görüyor.
Hani arkamda? Yok canım.
Bize geliyor. Bize geliyor. Kaç. Bize geliyor. Kaç.
Allah, sesi geliyor. Aa, benim bebeğim var ama, bebeğim var. Bebeğim var. Geliyor mu?
Benim yok.
Geliyor mu? Çök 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 çök. Çök. Çökmüyor lan bu. Ha, burası varmış.
Arkamıza geliyor. Arkamızda, bizim arkamızda.
Ha, kibrit buldum.
Kaç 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 kaç.
Oğlum hepimiz burada. Anam geliyor lan, geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç.
Geliyor. Aa ben kaçamadım.
Ali Rıza kaç.
Kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım. Aa geldi geldi.
Ana geliyor hala lan. Aa, doç yaptım.
Allah geliyor.
Doç doç doç. Nerede?
Benim peşimde değil. Umurumda değilsiniz. Benim peşimde değil.
Ananı. Tamam. <laughs> Adamı yedi herhalde. Adamı yedi. Aa, gitti lan adam. Adam gitti lan.
Değil mi?
Ali Rıza ne yapıyorsun? Korkuyor mu burada?
Ben kaçtım vallahi.
<laughs>
Orada saklanmış kuytuda.
Çıldırtın.
Aa burada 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 burada.
Arkadaşlar bunu çıldırtın.
Aa, Ali Rıza bulabilsen yatak odasında bebek var.
Aa.
Yatak odası. Ben yatıyorum.
Sen her yerde bebek var senin için.
Bye.
Allah Allah Allah.
Aa burada. Burada mı?
Ha.
Burada mı? Burada mı?
Ha, balkona çıktım.
Ana.
Ya bizim peşimizde bu ya.
Anam karşımda karşımda karşımda. Hayır oğlum, neresi sizin bezinde? Bak daha burada benim karşımda yürüyor ya, sallanan. Allah, kafayı yedi, kafayı yedi. Geliyor mu? Geliyor mu? Ha. Ana bir sürü bebek de aşağı gidiyor valla.
Aa geliyor. Geliyor.
Sıçtınız.
Geliyordu. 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 Aa bizim burada.
Oo benim.
Kapıyı kapattı.
<laughs> Sıçtınız.
Kaç kaç kaç.
Allah'ım.
Ya bizim salak adam kapıyı kapattı.
Ben korkuyorum.
Kapat kapat kapıyı. Siraç'cığım sus, ben de korkuyorum zaten.
<laughs>
Benim peşimde desem.
Allah. Bebeğin de yok değil mi? Allah ses.
Ben ölmüş olabilirim.
Aa, benim peşimde, benim peşimde.
Ben öldüm.
Aferin. Daha var ya Allah. Beni sıkıştırdı burada. Çıkış yolu yok buradan.
Ali Rıza lan küçüldün ya. <laughs>
Aa, bu ne lan?
Küçük kutum.
Oğlum. Karı seninle oynaşıyor ha. Selam.
Ben ne biçim küçüldüm be?
Artık korkmam.
Galiba onu.
Peki yapıyor. Aa bebek.
Gelin.
Vallahi bebek. Ama alamıyor mu? Ben niye alamıyorum bunu?
Oğlum sen bebeksin zaten, nasıl bebek alacaksın? Allah geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Ya istiyorum ya.
Ben sıçtım. Herhalde benim peşimden geliyor.
Nerede ya?
Öyle sen.
Öldüremez ki beni.
Niye?
Nasıl öldüremem?
Benim bebeğim var elimde.
Ne? Öldürsün.
Aa, almış lan benim bebeğimi.
Aa öldü.
Eyvah. Allah.
Nerede bu?
Sıçtık.
Ha buradaymış. Buradaymış. Kaç kaç kaç. Birini yedi orada.
Yedi mi lan?
Aynen birini yedi. Senin değilse o adamdı.
Oğlum bir ben kaldım. Ben de hiçbir şey bulamıyorum.
Dersim var. Yarın bu saat.
Aa, açmışlar açmışlar. Aynen aynen gel gel.
Aha. Gel gel. Sıçacak ağzımıza, gel gel. Allah! Bebeği aldı Allah'tan var ya, yırttım ha. Bebekle yırttım. Yoksa boku yedim ha.
Ay.
Bakayım mı sen Ali Rıza?
Evet abi.
O...
Ha sen bu değil misin? Ha gel.
Tamam oğlum, şeye girsene.
Dedim ben zaten oradayım bak zıplıyorum.
O şeyin içine gir. Şu sobanın içine gir bakalım bir.
Baba mı?
Ha, oğlum soba var işte. Gir bakalım onun içine. Ha, oğlum çıktı işte, büyüdün.
Açılmıyor. Lan bu ne?
Büyüdün oğlum, baksana.
Bana dön. Ha büyüdüm lan.
Eşek kadar adam oldun.
Aa büyüdüm vallahi büyüdüm iyi.
<laughs> Tamam gel gel.
Ya yayın çok erkendi.
Eşek kadar eşek. Kazanıyorsunuz.
Oyuncak geziyor ya ortalıkta. Aha.
Allah.
Aha aşağıda aşağıda çıldırdı.
Onu yapınca baba kazanıyor.
Ev anlaştı.
Aa, adam dibine gitti. Allah Allah geliyor geliyor geliyor, kaç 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 kaç.
Yukarı geliyor. Yukarı geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Geliyor vallahi, geliyor bize geliyor.
Gel gel buraya gir.
Gel lan gel gel buraya gel.
Kapat.
Ay, kapat
Bebeğin var mı?
Gir gir gir.
kapat kapat.
Kapat kapıyı kapat kapıyı.
Bebeği de yok.
Gel gel gel, neredesin?
Aa.
Gel lan. Ana ana sikim.
Hop.
Aa ne oldu? Aa beni öldürmemiş. Beni öldürmemiş lan.
Az kalsın.
Kaçamıyor.
Nereden çıktı lan bu karı?
Adam ay.
Oğlum beni doşladı lan karı. Ben küçüldüm bu sefer.
Aldım bebek aldım. Vallahi bebek aldım. Hadi yiyorsa öldür.
Ağzına sıçtımın, korkuttu lan.
Baba.
Nerede lan o İsmail, korkmuyorum diyen?
Hadi abi. Nerede o?
Ok.
Yaksın lan sobayı.
Bir dakika bende odun var herhalde. Ben yakarım.
İçine gireceğim.
Sen öldün mü?
Öldüm.
İçine gireceğim.
Oğlum o zaman sen de nasıl yakacaksın? Sen de bebeksin ya.
Olmuyor mu ya?
Ben yakarım.
Ha biri yakıyor, iyi lan, tamam.
Ama çok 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 hızlı koşuyor ya.
Tamam tamam. Aa ben kalktım.
Oha ne?
Ali Rıza ben uyandım. Ha.
Uyandım. Ben de uyanabilir miyim?
Gel oğlum şeyi bul işte, evi bulman lazım.
Günaydın.
Aha. Git lan git şuradan işte. Git. Gel.
Bak merdivenden de
Burada.
Gel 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 gel.
yürüyebiliyorum.
Ya Murat abi.
Allah geliyor mu lan? Gel soba yanıyor, gel soba yanıyor.
Öldü.
Gel ısın ısın. Gir içine.
Isın ısın hadi. Hadi. O kadar her yeri dolaştım ben.
Aha.
Allah belanı.
Allah, nereden çıkıyor? Tamam, geliyor.
Kaçıyorum. Aa.
Buldu Murat abi.
Ne diyor oğlum?
Banyoya çık.
Ali Rıza
Ala.
Aa burada.
abi, Murat abi seni buldu diyor. Ya biliyoruz.
Bir dakika.
Dilir
Rıza seni buldum Murat abi. Ne?
Of.
Dedi.
belirdi. Yavaş dondu.
Hay anasını, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor?
Ha, bana mı geliyor lan bu?
Kapat kapat kapat. Oğlum benim, Allah. Benim bebeği yiyecek, benim bebeği yiyecek, benim bebeği yiyecek. Kaç.
İsmin işte ne güzel.
Oğlum o ne iyi güzel ya, sen manyak mısın? Hayır.
Bu ne lan? Bu ne küçücük balkon yapmışlar, bu ne işe yarıyor?
Burada. Ha, geliyor.
Allah belanı.
Geliyor. Eyvah.
4 işaretli oyuncak bebekler kaldı. Ne?
Ne?
4 tane bebek kalmış.
Ama işte yukarıda bebek var, onları salmak lazım.
Biz de yukarı çıkarız.
Aha. Lan benim bebeği aldı lan. Ana bak bak bak. Bebeği aldı deli. Kaç kaç kaç.
Ben ikisinden mi alacak yoksa? Burada bir yerde.
Vallahi bebeği aldı. Kötü kurtarmak lazım.
Bebeği oldu, sen kaçtığın anda bebeği elinden bıraktı. Şimdi baba
Da iş yapıyor.
<laughs> Öyle mi lan?
ben.
<laughs>
Ötekiler ölmüş.
Aa.
Aha.
Allah.
Bizim peşimizde mi lan?
Bilmiyor. Bilgisayar da bilmiyor. Kimmiş?
Yok yok gel.
Oğlum demin aklımı çıkardı bak, burada aldı bir yerde. Girdiğim yerlere bir
Şu an uyuyorlar.
Kapıymış be.
<laughs> Ben kimi kandırıyorum?
Hatta banyoda bir şey yok mu?
bok var.
Dua. <laughs>
İsmail ben ya.
İsmail.
Trollemeyi kesele ya.
Aha bak, o bebeklerden lazım lan. Biri açmış ha. Ali Rıza. Küçük küçük bebek bulursan yakala, yerde gezinen siyah şey.
3 tane. Hı?
Kötü. Ha, geliyor bana.
Tamam.
Siraç.
Ben yapmıyorum.
Şu bitsin oynayayım şey yap.
Ha, Ali Rıza da gidiyor. Ne yapıyorsun lan? Burada mı saklanıyorsun?
Allah. Aa ben kaldım burada.
Oraya çömen seni yakalayamaz. <laughs> Hopla zıpla.
Ha, çık lan çık. Çık.
Aynı yere geldik.
Bak böyle hopla. Bak böyle hopla.
Aha.
Gelme, ben sıkıştım. Vallahi ben sıkıştım. Bana gelme ya.
Artık çıkayım. Anam benim peşimde. Allah kahretsin. Ya Allah cezanı versin ya.
Öldüm.
Aha.
Geldi. Öldüm. Vallahi öldüm.
Ama öldürdü.
Senden başka da kimse kalmadı herhalde. Karaya selektör yapıyorum.
<laughs> Vallahi çıktım. Oh be. Hay, hay dünya varmış.
Anne.
Ha bak.
Ondan. Bu ne?
Biz de bebek olduk, bebek. Bebeklerle oyuncak olduk.